Dostlar selamlar, ben Bahadır, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. En sonki batışımızdan sonra bildiğiniz gibi DC Premium bitti ve 235 TL verdim. Bir DC Pre aldım, bir de Otoloot aldım arkadaşlar. 30 gün boyunca oynamaya devam edeceğiz. Bakalım neler olacak. Onun dışında ilk hedefim öncelikle verdiğim 235 TL'yi çıkartmak oyundan. Bildiğiniz gibi sürekli aynı şeyi yapıyorum. Yani DC Premium para veriyorum. Sonra onun içinde çıkartıp devam ediyorum hayatıma. Aynı şekilde devam edeceğiz. Onun dışında bir sıkıldım arkadaşlar. Oyundan değil. Yani her gün işe gidiyorum, işten geliyorum. Oyuna giriyorum, çıkıyorum. Aynı rutin beni bayağı bir sıktı. Yaptığım şey düğün için para biriktirmek. Farklı bir şey yok. Bunun için videolar azaldı. Bunun için sizlerden özür diliyorum ama hani böyle bazen insan sıkılır ya. Böyle hiçbir şey yapmak istemez, hiçbir şey gelmez içinden. Ben de biraz o durumdayım şu an. Şimdilik biraz basit basit farm atacağız. PK atmayacağım arkadaşlar hiçbir şekilde. Çünkü gerçekten PK masrafları beni aşar. Öyle söyleyeyim sizlere. Fazla uzatmayalım lafı. Yeni bölümümüz başlasın. Sizlerden tek ricam bana bir moral olsun, bir gaz olsun videoyu beğenmeniz. Hala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bunun dışında da yılbaşında için Vega'daki Priest'i ringe basıp çekilişle vermeyi düşünüyorum. Bunun için nasıl bir şey yapacağız? Ne yapalım? Instagram'ı dahil etmek istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi normal videolar da çekiyorum artık. O normal videolar için Instagram gerekiyor. Instagram'ı bir post paylaşırım. Instagram'ın altına yapılan yorumlardan bir çar çekilişi yaparız. Onun dışında da bir KC çekilişimiz olur. Bu iki çekilişi yapmayı düşünüyorum yılbaşında. Haberiniz olsun. Hızlıca Instagram'ı takip etmek isteyenler açıklama kısmından Instagram'ı takip edebilirler. Ve fazla uzatmayalım, bölümümüz başlasın. Dostlar, Raven slotuna geldim. Bir yarım saat döneceğim sadece burada. Şu bufflar bitene kadar duracağım. Çünkü MD'nin fiyatı 1M. Benim bana tek getirisi olacak slot GG'dir arkadaşlar. GG'den farklı bir slot dönmek istemiyorum. GG'de Gene'ye başlamışlar. Altar 3'te Gene var. Altar 1'de ne var, Altar 2'de ne var bilmiyorum. Biraz burada bir yarım saat döneyim ben. Böyle 4 tane falan MD alamazsam anında salarım slotu. Şimdilik farmımızı yapalım. Çok rahat dönüyoruz bu arada slotu. Yani hiçbir zorluğu yok bizlere. Onun dışında çoğu insan şundan şikayetçi. Sıkıldık kanka, sıkıldık. Ben de sıkıldım arkadaşlar. Knight Online'da yapabileceğimiz şeyler sınırlı artık. Yüzlerce videomuz var. Yani normal klasik oynadığımız oyunu paylaşmaktan başka bir şey yapmayız. Şöyle Şunu öldürelim. İlk slotumuzu kesmiş olalım. Bu arada güncellemede ne var ne yok hiç bilmiyorum. Bir tek Anıl'ın videosundan şeyi gördüm. Bu Battle Priest'ler silah takmadan heal alamıyormuş. Saçmalığın daniskası. Farklı bir şey yok. Burada bir yarım saat farm atayım ben. Dostlar tam yarım saat kastık burada. Bir tane MD, 3 tane MS attı bu arada. MS'ler şaşırtıcı drop. Beklenmedik droplar. 3 MS gayet güzel ama bir tane bizim baktığımız drop MD. MS drop ile alakamız yok arkadaşlar. Yarım saatte bir tane MD aldık. MD'de 1M olduğu için değmez. Şimdi de gideceğiz. Yarım saat ya da bir saat bulabildiğimiz bir slotta devam edeceğiz. Keyifli seyirler. Arkadaşlar bakın. Entity Game'den istediğim tek şey, şunu kaldırın, bu ne ya? Adamlar burada hem farm atıyorlar Genie ile. 4 tane bilgisayar burada var, hem de şunlardan para da alıyorlar. Yani ne bileyim. Bu oyunun olayın kalkması lazım abi. Nasıl görmüyorlar anlam veremiyorum yani. Nasıl bunu müsaade ediyorlar anlam veremiyorum. Neyse devam. Dostlar şeye geldim. Tekli Stone Golem dönüyorum. Buradaki arkadaş rahmetli ölmüş. Ben de burada SV bitti. Keyfi olaraktan tek slot SG dönüyorum. İnsanlar buraya geniye bırakıyor bildiğiniz gibi. Yarım saat döneceğim. Bir 14 dakikası kaldı. Şöyle çöp aldık 4 tane. Bir tane de Shell 7 aldık. Bakalım bu MS'ler Raven'den kalan MS'ler. Devam. Arkadaşlar 25 dakika kastım slotta. Bakın 25 dakikada bir tane bus aldık. Bu kadar çöp, 2 tane de shell aldık. Ben devam edeceğim slot, haberiniz olsun. Şöyle 25 dakikada çöpten 1M gayet kıyak. Yanlışlıkla şu shell'lerden de bir deko atsa süper. Yarım saat daha devam etmek istiyorum. Bakalım ne olacak göreceğiz. Fazla uzatmayayım ben. Sizi de sıkmayayım. Devam. Arkadaşlar yarım saat daha kastım slotta. Şöyle göstereyim üstümü. Doldu gibi iki parça da shell aldık. Şimdi bu shell'leri koyalım tekrar buraya. Dursun. Ya çok bir kasmıyor ama ben keyif alıyorum keserken. Çok sakin sakin rahat rahat kesiyoruz. Şöyle 1M daha cukkaladık. 1M 300K hatta şunu. 1.5M ya kafadan aynen. 1.5M daha cukkaladık. Gayet güzel. Devam. Arkadaşlar ekstra bilgi, bu sadece priestler değil. Mesela bak eskiden büyücü mage'ken biz staff yokken nova atabiliyorduk. Şimdi sadece staff'la nova atabiliyoruz. Haberiniz olsun. Slotu da şöyle kesiyorum bak. Ne kadar tatlı ve rahat. Biraz ayrı çıktı birbirinden ama sıkıntı yok. Böyle yavaş yavaş bak. SV falan da yok yani. Böyle kesiyorum.
Böyle bekliyorum sonra çıkmasını. Sonra bir daha kesiyorum. 4 Nova olsam 4 saniyede düşürürüm aslında. TS bitti. Bir yarım saat daha kastık arkadaşlar. Bu sefer şöyle drop aldık. Şu MP'lik olsaydı var ya köşeydik de maalesef olmadı. Slot %100 masrafsız. Masrafı yok slotun. Üstüne pot kazandırıyor size. Bu şeli şuraya koyalım. Şu mana potlarını da koyayım hatta. Şunları da satalım bakalım kaç para yapacak. TS alacağım bankadan bir tane de unutmadan. Şöyle 1M daha kastık diye düşünüyorum. 1M 1M 1.5M 1.5M kasıyoruz abi. <laughs> Gerçekten hoşuma gitti slot ya. Şuradan bir tane alayım. Şunları da kırdıracağız da. Let's go. Arkadaşlar toplam oyunda 2 saat zaman geçirdik ve bu 2 saatte 2M vardı zaten üstümüzde. 30 tane Magic Hammer satmıştık. Abur cubur bir sürü şey aldık. 5M nakit kasmışız. 1 MD, 1 bus, 5 tane yakma uçal, 3 tane MS, 300-500 tane de mana potu kastık. Yani toplasam 9M para kastık arkadaşlar. 2 saatte 9M. Çekilecek dert mi sizce? Ama GG'de daha çok kasarım. Life Crystal geldi. Kalanı da çöp. MS'lere falan girerim ama yoruldum. 2 saat yeterli bir süre. Bir sonraki farmda da GG geçeriz inşallah. Stone Golem de güzel oldu. Hoşuma gitti. Belki MS'lerden de drop alırız. Buyurun. Bakın 705K buyu. 1.450'de burada buyu. Seli ne kadar MD'nin? Gelin bakalım şuradan. Satan yok mu oğlum? Lan MD satan yok. Şaka gibi. Şurada. MD'yi 1.249'a koymuş. Bu fiyatı satamaz arkadaşlar. Tek eldir belki. Neyse devam. Bir de şey varmış arkadaşlar. Bu 10 tane her gün Snow Crystal değiştiriyormuşum. Buradan değiştirelim, bize ne verdi? Jewel of Defense. Şundan verdi. 3 tane verdi lan. Oha. Bunlar birikiyor bir de iyi iyi lan, iyi iyi. Bundan sınırsız yapsam ne güzel olur ya. Dur bakayım. Yok. Yarın lütfen geri gel diyor. Buradan sanırım yükle yatıyormuş. Bilmiyorum. Bir geceden daha herkese merhaba arkadaşlar. Altar 4'te Stone Golem farmı yaptım. 2 slot. Diğer slotta Geniye vardı. Orada bir tane bus aldık. Biraz çerçöp kastık. Jump potu falan almıştım işte, onları koydum. Şu an 5M400K paramız var. Bu sayımız 2 oldu. Bir tane de kırdırmalık shell çıkardım oradan. Şimdi MS'lere falan gireceğim. Ondan önce şu Snow Crystal'i kırdırmak istiyorum. Bunlardan VIP atma şansı varmış 10 tane. Bir tane alsak bir hafta bize bayağı bir yeter arkadaşlar. Bir de bu VIP Key'ler kalıyor mu kalmıyor mu da öğrendikten sonra Holy Star farmlamayı düşünüyorum bir süre. Ki ondan çıkan VIP Key'leri de depolarım. Çıkar mı bilmiyorum ama. Neyse devam.
Kırdırdık. Şey çattı bu Snowman Transform attı. Bir işe yaramıyor. Bunu bankaya koyacağız. Bekleyecek arkadaşlar. TS'yi bastım arkadaşlar. Burada böyle bir yarım saat bu TS bitene kadar farmlayacağım bunu. Bu Snow Kristallerden VIPK atmıyormuş. Sadece bu Holy Star'lardan atıyor. Buradan düşen Holy Star'lar var. Onlardan atıyormuş. Böyle yarım saat dursak kafi. Umarım alırız bir 5 tane falan da onu kırdırıp bakarız ne atıyor diye. Arkadaşlar tam yarım saat oldu. TS yeni bitti. Bir tane daha keselim. Yani 30 dakikada 4 tane elma, 4 tane işte soğan, 4 tane de patates aldık, ekmek aldık. Bir tane de MS attı. Onun dışında bu kırdırılan yıldızlardan hiç atmadı. Bilmiyorum, çok kötü ya. Yani aşırı kötü. Çekilecek dert değil bence. Bunları bankaya atalım. MS'lere gireceğim şimdi. Sonra da bir farm slot arayacağım ben. Devam. 4 tane MS girdik abi. Ve bir EM attı. Bir FR attı. Bir tane de Old Necklace of Quickness attı. Başarılı gayet bence. Bunları bankaya atalım. Sonra oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar burada şimdi ben şu slotta güzel şeyler yapacaktım. Ama olmadı. Yani bazen her şey istediğiniz gibi olmuyor. Şöyle bir toplu katliam yaptılar bana. Hepsi bir kere vurdu, öldüm. Bir de üstüme taş yok. Level düştük. Yapılacak şey belli. Arkadaşlar şimdi Satiros'a geldik. Satiros slotu boş. Normalde burada da geni açıyorlardı. Neden boş bilmiyorum. Drop'u düşmüş olabilir. Burada ben yarım saat boyunca farmlamayı düşünüyorum. Bu video güzel oldu. Neden güzel oldu? Birçok slotu yarım saat boyunca farmladık. Güncel bir farm şeyi gibi oldu. Turu gibi oldu. Şöyle Char'la nasıl kestiğimizi de görün. Burada 83'e kasmam lazım. Bir ara görev yapmam lazım da. Hangi ara olur bilmiyorum artık. Şöyle. Baksana. Bir de akıllarda bir soru. Bunlarından neden Raptor çıkmıyor ya? Şöyle bir tur kestik. Hiçbir şey atmadı. Devam edelim. Şöyle TS'nin 45 dakikası var. 15 dakikası kalana kadar farmlayacağım ben. Arkadaşlar şöyle bakalım. Ortalama 15-20 dakika arası bir şey oldu. 15K yaptım bu. Sonra 9'a çektim. Sonra kendim falan da aldım. Bakalım kaç para kasacağız. Şöyle satalım hepsini. 790K, 264K'da 1M kastık 15 dakikada. Fena değil. Şimdi devam. Yardıracağım. Dostlar şöyle bitirdik farmı. Bir 10 dakika yakın geçti ama bir iki arkadaş geldi. 10 dakika onları bekledim görevi yapsınlar diye. Tam bir saat olmuş olabilir. Bir saat oldu lan. 1.5 M kastık demin. Şimdi çöpe bakacağım.
2.5M falan bıraktı çöplü ortalama ya. Öyle söyleyeyim size. 2.5M civarı kastık. 1 saat farmda. Hayır lan 1 saat değil. Yarım saat. Çok korktum ya. 2-2.5M kastık yarım saatte. Yine 5M bırakıyor lan. Fena değil yine. Saatlik 5M bırakır yani. E işte. Let's go. Dostlarım bölümü JR'ye girip bitirecektim ama yani yoruldum. Uykum da geldi. JR falan girmeyeceğim. JR ile ilgili ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Biraz ses getirecek bir video olabilir. Ya da çekmem yani. Çok fazla tepki de alabilirim. Sizlere bir sorun var. Rise Online videosu istiyor musunuz? Bu. Bir de ne yaptık şimdi? DC Premium aldık. 2 gün oldu. 2 gün dediğimizde toplam 4 saat falan oynamışızdır. Toplam ne kadar kastık? Hadi 7'den üstümüzden nakit olsun. MD var. 2 bus var. Bunlar var. Toplasın 15M falan paramız var. 15M'den fazla var bu arada. Yani 20M'e yakın bir para kasmışız. Toplam 4-5 saat falan oynadık sadece dediğim gibi. Önümüzdeki hafta içi gündüz vardiyasında olacağımdan dolayı akşam JR'lerine girebileceğim. Akşam JR'lerine girip 6 günde 7 günde falan DC pre parasını çok rahat çıkartırız diye düşünüyorum. Bu söylediğim muhabbette beyler şey yani. Toplasan günde 1 saat 2 saat falan anca oynayacağım. Ya belki Twitch yayınlarını yoğunlaştırırım. Daha çok yayın yaparım. Daha çok oynarım oyunu. Bilmiyorum. Yorumlarda belirtin işte. Yine farklı bir video değildi. Farm attık genel olarak. Full farm attık neredeyse. Ama güzel farmlar attık. Bütün slotlarda farm atmaya çalıştım elimden geldiğince. Farklı bir muhabbet yok. Bugünlük, bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Eyvallah diyorum arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.